Bu video Secret İnvasıon birinci bölümünden spoiler içerir. Bölümü izlerken sıkıldım ve umarım diğer bölümleri izlerken bu kadar sıkılmam. Bölümün süresi elli üç dakikaya yakındı. Bölümden anladığımız kadarıyla bazı Skrull'ların amacı dünyayı bizden almak. Yani dağdan gelip bağdakini kovmak. Bu söz buraya cuk oturdu. Bu adamın dedikleri doğru çıkarsa ki doğru, dünyadaki kargaşa daha da artacağa benziyor. O değil de Nick Fury ne kadar yaşlanmış. Vay be, zaman ne çabuk geçiyor. Prescott'ın teorisine göre Gravik Amerika ve Rusya arasında bir savaş çıkarmaya çalışıyor. Düşünsenize gerçek hayatta bu iki devletin savaştığını. Neyse düşünmeyelim, tadım kaçtı. Bölümde Talos'a buradaki adam ırkına ihanet ediyorsun dediğinde Talos'un yüz ifadesi değişiyor. İleride taraf değiştirmese de Talos kendiyle bayağı çelişecek gibi duruyor. Bölümün ilerleyen kısımlarında Nick Fury Soğuk Savaş'ın nasıl ısınmasını sağladık gibi bir şeyler söylüyor. Buradan şunu anlıyoruz ki bu Nick Fury her yerden çıkıyor. Bölümün sonunda Maria Hill'in ölmesini hiç beklemiyordum. Belki ilerleyen bölümlerde bir şekilde geri döner. Şimdi size yakın zamanda vizyona giren ama incelemesini çekmediğim filmleri birkaç cümleyle nasıl bulduğumu anlatayım da havam değişsin. Spider-Man Across the Spider-Verse. İlk başta sıksa da sonra değişik bir hava aldı. Filmde boş sahneler olmasa bence Part ikiye gerek kalmazdı. Hızlı ve Öfkeli on filmi genel olarak iyiydi ve Jason Momoa'nın canlandırdığı karakteri çok sevdim. Transformers yediyi pek sevmedim ve bence görsel efektler beşinci filmdekinden daha kötüydü. The Flash filmini beklenmedik bir şekilde sevdim ama bazı kısımlarını Spider-Man Across the Spider-Verse filmine benzettim. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz.